Merkezi Londra'da bulunan medya kuruluşu The New Arab gazetesinde, Azerbaycan, Pakistan ve Türkiye arasındaki üçlü ilişkiyi analiz eden bir makale yayımlandı. Yazıda, iki ülkenin de Türkiye'yi yükselen bir güç olarak gördüğüne vurgu yapıldı. Pakistan ve Azerbaycan'ın dış politikasındaki Türkiye etkisine dikkat çekildi. Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan'ın jeopolitik üçgeni başlıklı makalede, üç ülke arasındaki bağlara odaklanıldı. Makalede, Azerbaycan, Pakistan ve Türkiye, her üç ülkenin de güvenlik, ekonomik ve diplomatik çıkarları için giderek daha önemli hale gelen sağlam bir üçlü ilişki sürdürüyor. Bu ortaklık, Türkiye ve Pakistan'ın 2020 Dağlık Karabağ Savaşı'na Azerbaycan tarafında müdahil olmasından bu yana daha belirgin hale geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Başbakan İmran Han'ın önderliğinde bu üç ülkenin güçlü üçgen ilişkisi derinleşmeye devam ediyor. Bu üç ülke arasındaki derin bağlar yeni bir şey değil. Türkiye ve Pakistan, Pakistan'ın 1947'deki bağımsızlığından önce zengin bir ikili ilişkiler geçmişine sahip denildi. Erdoğan'ın 20'den fazla kez Azerbaycan'ı ziyaret ettiği aktarılan makalede, hem sert güç hem de yumuşak güç açısından, örneğin İslamofobi ve dünyanın belirli yerlerinde Müslümanlara uygulanan baskının ele alınması gibi, bu üç devleti bir araya getiren çok ortak bir neden ve ortak düşünce var. Bu üçlü ilişkinin önemli bir askeri boyutu var. 2016 ve 2019 yılları arasında Türkiye, Amerika'yı geçerek Pakistan'ın dördüncü en büyük silah ithalatçısı olurken, Pakistan silah ihracatında Türkiye'nin üçüncü büyük pazarı oldu. Ankara'nın Azerbaycan'a silah satışları son yıllarda arttı. 2020'de Türk askerinin Bakü'ye ihracatı 6 kat arttı. Eylül 2021'de Azerbaycan, Türk ve Pakistan orduları Bakü'de 3 Kardeş 2021 adlı 8 günlük ortak askeri tatbikat gerçekleştirdi. Bakü, Karabağ toprakları geri almak için önemli olduğunu kanıtlayan askeri teknolojiden yararlandı. Tabii 44 gün süren bu savaşta en büyük farkı yaratan dış güç Türkiye oldu. Türk Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları ve Ankara'dan gelen diğer destekler, Azerbaycan'ın zirveye çıkmasına büyük katkı sağladı denildi. Amerikalı siyaset bilimci Cook Dever, 2022 yılının ilk ayında bir dünya savaşının patlak verebileceğini söyledi. Amerikalı uzman, Joe Biden ve yönetiminin küresel zorluklara yavaş tepki vermesi, savaş da dahil olmak üzere tehlikeli sonuçlara yol açacaktır. Biden'ın beceriksizliği Çin ve Rusya'yı kararlı ve agresif adımlar atmaya itiyor. Önümüzdeki ay bir dünya savaşı patlak verebilir, Amerika Birleşik Devletleri müttefikleri tüm güvenilirliğini kaybedecek. Dünya sadece Beyaz Saray'ın süreci doğru analiz edememesi nedeniyle değil, aynı zamanda hızlı tepki verememesi nedeniyle de tehlikede dedi.
İngiliz Daily Express gazetesine konuşan siyaset bilimci Gordon Chang ise Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın uzay alanındaki yanlış hesaplarının bir dünya savaşının patlak vermesi için neden olabileceğini ifade etti. Savaş başlangıcının ilk belirtilerinden biri, Amerika'nın yerinden edilmesi, diyen uzman, ancak nasıl böyle bir sonuca vardığını netleştirmedi. Amerika Birleşik Devletleri liderinin Washington'un rakiplerini zayıflatmak için herhangi bir çaba göstermediğini dile getiren uzman, Biden yönetimi Amerika'yı koruma görevinin üstesinden gelemiyor ifadelerini kullandı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Avrupa Birliği'nin Rusya ile ilişkileri geliştirmeye yönelik yeni yaklaşımının siyasi şizofreniyi ve siyasi kamasutrayı anımsattığını söyledi. Lavrov, eski Avrupa Birliği Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Federica Mogherini, Moskova ile diyalog için 5 ilke geliştirdi ve ana ilke de Moskova'nın Minsk anlaşmalarını uygulaması halinde Rusya ile ilişkilerin normalleşmesinin söz konusu olabileceğini belirtti. Minsk anlaşmalarını okuyan herkes, bunun siyasi şizofreni olduğunu anlar, dedi. Mogherini'den sonra Josep Borrell'in göreve geldiğini ve Avrupa Komisyonu'yla birlikte Rusya ile ilişkiler hakkında mesafe koyma, baskı yapma ve Avrupa Birliği'nin çıkarına olan konularda diyalog ilkelerine dayanan yeni bir rapor hazırladığını anlatan Lavrov, ancak Avrupa Konseyi, Rusya'nın Minsk anlaşmalarını uygulamasını öngören Mogherini'nin 5 ilkesinin kalmasına karar verdi ve geri püskürt, dizginle ve dahil et şeklindeki yeni yaklaşımı açıkladı. Affedersiniz ama bu bir siyasi kamasutra ifadelerini kullandı. Lavrov, batılı ülkelerin Ukrayna'da silahlı çatışmayı körükleyebileceğini ve bunun için Rusya'yı suçlayabileceğini ihtimal dışı tutmadıklarını söyledi. Batı'nın 2014'ten beri Ukrayna'ya saldırı silahları da dahil 2,5 milyar dolar değerinde silah ve mühimmat sağladığına dikkat çeken Lavrov, militarist duyguları kabartmak, küçük bir savaş çıkarmak, ardından bizi suçlamak, rekabet gücümüzün azalması için yeni yaptırımlar uygulamak istediklerini dışlamıyorum. Hali hazırda Avrupa Birliği, önleyici yaptırımlar uygulama ve çatışma çıkmaması halinde onları kaldırma çağrısı yapıyor. Hiç kimsenin bunları asla kaldırmayacağı malumunuz, diye konuştu. NATO ile ilişkilere değinen Lavrov, Moskova ile ittifak arasındaki ilişkilerin düşmanlık olarak tanımlanabileceğini, ancak askeri blokla yapıcı bir rekabet umduklarını kaydetti. Eğer Batı adil rekabete yönelirse, bunun mevcut durumdan çıkış için en uygun seçenek olacağını düşünüyorum, diyen Lavrov, ancak Batı'nın adil rekabete hazır olmadığının altını çizdi. Lavrov, NATO'nun gerçek misyonunu bildiklerini de belirterek, şu anda NATO, Varşova Paktı'nın bozulmasından ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasından sonra boşta bırakılan bölgeyi geliştirmeyi amaçlayan tamamen jeopolitik bir proje, yaptıkları şey bu. Ancak Putin'in de dediği gibi bizim sınırlarımıza kadar geldikleri için artık buna kayıtsız kalamayız, dedi.
Lavrov, Rus yönetiminin planları arasında Rusya'nın Batı'nın baskısı altında kuşatılmış bir kaleye dönüştürülmesinin yer almadığını ifade etti. Yaptırım baskısı da dahil Batı'yla ihtilaflar nedeniyle Rusya'nın kuşatılmış kale pozisyonuna geçip geçmeyeceğine ilişkin bir soru karşısında Lavrov, Rusya yönetiminin planlarında böyle bir şeyin kesinlikle olmadığını vurguladı. Azerbaycanlı analist Turan Rızayev, Rusya ile Ukrayna arasındaki gerginliğin Moldova'da da yakından izlendiğini söyledi. Moldova Cumhurbaşkanı Maya Sandu'nun gazetecilere verdiği demeçte, durum çok ciddi. Sürece etki eden siyasi güçler ve örgütler sorunu barışçıl yollarla çözmeye çalışıyor. Umarım bu yol bulunur ve durum daha da kötüleşmez dediğini aktaran Rızayev, başkan mevcut durumdan endişeli görünse de Rusya'nın Ukrayna'ya odaklanması Kişinev için yeri doldurulamaz bir fırsat. Mesele şu ki, Ukrayna'daki Donbas ve Donetsk gibi Transdniester'de Kremlin'in siyasi mutfağından çıkmış bir sorun. Sandu, Kremlin'in Kişinev'e baskı yapacağını bilerek Rusya'nın, iktidara gelir gelmez Transdinyester bölgesinden askerlerini çekmesini talep etti. Prensip olarak, Sandu hala bu talepte ısrar ediyor. Ancak Transdniester'e askeri müdahalede bulunarak Kremlin'in karşısına çıkmak istemiyor dedi. Sandu'nun Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimden en iyi şekilde yararlanmaya çalıştığını aktaran Rızayev, bir müddet önce Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en büyük askeri yığınağı Yunanistan'ın Dede Ağaç bölgesine yaptı. Yunanistan'ın Dede Ağaç bölgesinde binlerce askeri teçhizat, 120 yeni saldırı helikopteri ve 3000 Amerikan askeri konuşlandırıldı. Olası bir gerilim durumunda Ukrayna'nın bu gücün yardımına geleceğini herkes biliyor. Ayrıca Washington, bu birliklerin tamamının Yunanistan'da konuşlanmayacağını, ancak Bulgaristan, Romanya ve Moldova'ya nakledileceğini belirtti. Başka bir deyişle, Kişinev, hem Kremlin'i Ukrayna'ya dahil etmek hem de Kiev'i desteklemek için ülkesini Amerika'ya açık ilan ediyor. Fonun ana amacı, Ukrayna ile Rusya arasında artan gerilimler arasında askeri bir operasyonla Transdinyester bölgesini ayrılıkçılardan temizlemek. Yakın zamanda yaptığı bir açıklamada biz de bilgi topluyoruz, durumu analiz ediyoruz ve ortaklarla durumu tartışıyoruz. Bir savaş çıkarsa bu bizi etkiler ve bölgedeki durum herkes için zor olur demesi tesadüf değil. Sandu, böyle bir fırsatın bir daha asla Moldova'nın eline geçmeyeceğini anlıyor. Bu nedenle Rusya, gerilimleri kullanarak Transdniester'e askeri müdahale için Batı ve Amerika Birleşik Devletleri pazarlık yapıyor dedi.